Kanala yeniden hoş geldiniz. Makroekonomiyle başlayacağız. Çünkü beklenen yirmi beş baz puan faiz indirimi geldi ve yine aynı tartışmalar başladı. O tartışmalar ne? Bir tarafta birileri diyor ki bu parasal genişleme değil. Diğer tarafta diğerleri diyor ki hayır, bu bildiğim parasal genişleme. Sonra diğerleri diyor ki parasal sıkılaşmanın bitmesi parasal genişlemenin başladığı anlamına gelmez. Fark ettiyseniz herkes haklı olduğunu ve bir şeyler bildiğini göstermeye çalışıyor. Şimdi size teker teker yaşanacak şeyleri anlatacağım. Siz karar verin. Bu parasal genişleme mi, parasal sıkılaşma mı? Yoksa aralarında bir şey mi? Burada bilmeniz gereken şu. F E D bu hafta başlayarak her ay kırk milyar dolarlık kısa vadeli hazine kağıdı almaya başlıyor. Bu parasal genişleme değil, likidite yönetimi altında yapılıyor. Çünkü F E D diyor ki rezervler daraldı, bankalar sıkışmasın diye sisteme para veriyorum. Parasal genişleme yapmıyorum, bunun adı parasal genişleme değil diyor. Bunu tahtada anlatmam lazım. Önce bilmeniz gereken en önemli ve en büyük olay, Fed'in bu hafta başlayarak bundan sonra her ay kırk milyar dolarlık tahvil alması. Devletlerin gelirleri ve harcamaları vardır. Aslında bu gelirlerin çoğu girişimcilikle değer üreterek değil, insanlardan vergi toplayarak elde edilir. Bu gelirleri ve harcamaları toplarsan devletin bütçe açığını elde edersin. Peki bu bütçe açığı nasıl giderilir? İtibari parasal sistem, yani insanlar sayesinde. İtibari parasal sistem sayesinde bunu insanlara yükleyerek, yani cebinden çalarak, yani alım güçlerini düşürerek, yani daha küçük evlerde oturtarak, insanları fakirleştirerek karşılarlar. Devlet, görebiliyor musunuz? Şunu çekmem lazım. Devlet yani hazine tahvil satar. Yani borçlanır. Tahvil satıp borçlanır. Diyelim ki devlet bir trilyon dolarlık tahvil çıkarıyor. Elbette para ağaçta yetişmeyeceği için bunun belli bir, gerçi bu parasal sistemde ağaçta yetişiyor ama bunun bir faiz bedeli vardır. Kısaca baştan alayım. Devlet bu açığı gidermek için borçlanabileceği tahviller çıkarır. Der ki elbette bunların, tahvillerin bir vadesi var. Vadesi geldiği zaman faiziyle beraber ödeyeceğim ve Merkez Bankası bunu alır. Bu vadesi geldiğinde tamamıyla ödenemez. Bu yüzden yeni tahviller çıkarılır, yeni borçlar alınır ve bunlarla eskileri, yani bu ödenir ve balon gittikçe şişer. Şimdi devlet bütçe açığını gidermek için tahvil sattı, yani borçlandı. Bana borç verin, vadesi geldiğinde bunu faiziyle size geri ödeyeceğim dedi. Bunu Merkez Bankası aldı. Devlet bu parayla ne yapıyor? Her şey. Memur maaşlarını ödüyor, emekli maaşlarını ödüyor, <coughs> yolsuzluk eğitime falan harcıyor, savunma bütçesini finanse ediyor, sosyal yardımlar yapıyor. Kısacası her şey. Aslında bu aldığı para piyasaya gidiyor. Evet, bunun adı parasal genişleme olmasa da şu an bu bir trilyon değil, kırk milyar olsa da sonuçta bu para basılması demek. Bu para hazineye, hükümete gidiyor ve bu para piyasaya enjekte ediliyor. Diyeceksin ki Emir karar ver. Fed yoktan para basıp devlet tahvili satın alıyor. Ama Fed buna parasal genişleme değil diyor. Çünkü banka rezervlerini desteklemek için bunu yaptığını söylüyor. E öyleyse Fed para basıp devlet tahvili alıyorsa ve bu para hazineye, hükümete gidiyorsa burada nasıl bankaları desteklemiş oluyor? İşte burada yeni bir oyuncu var. Bunlar da bankalar. Biraz karıştı, temizleyeyim. Tamam, aşk üçgenimiz bu. Fed, hazine ve banka. Ticari bankalar, özel bankalar. Şimdi diyeceksin ki Fed yoktan para basıp hazine kağıdı alıyor. Yani yoktan para basıp hazineye para veriyor. Ama Fed diyor ki şu an bu parasal genişleme değil. Ben sadece bankaları güçlendirmek için bunu yapıyorum. Aslında olayda normalde bunun istisnaları var ve yapıldı ama normalde döngüsü şu şekilde. Hazine bu tahvilleri ticari bankalara satıyor. Yani ticari bankalar hükümete para veriyorlar ve para verince bilançolarındaki nakit azalıyor. Kasalarındaki nakit azalıyor. Ne oldu? Bankalar sıkıştı. Bankalar sıkışınca işte bu zaman Fed yoktan para basıp bu bankaların devletten aldığı hazine kağıtlarını Fed alıyor. Tahvili ver, parayı al. E bankalarda bu tahvillerden kurtulunca, tahvilleri Fed'e satınca nakitleri artıyor. Yani ferahlıyorlar. E bu nasıl parasal genişleme? Rezervi artınca nasıl piyasaya para enjekte edilmiş oluyor? Bu sadece bankaları ilgilendiren bir olay değil mi? Değil. Bankaların rezervlerinin artması evet piyasaya direkt para girişi sağlamaz. Ama bankanın kredi verme kapasitesi, yani yeni para yaratma kapasitesi rezervlerine bağlıdır. Rezervler arttıkça bankanın kredi yaratma kapasitesi artar. Yani piyasadaki para artar. Yani bu sürecin bu hafta başlayacak, bundan sonra her ay devam edecek olan sürecin adı parasal genişleme olmayabilir. Ama para basılıyor. Bu tahtada anlattıklarım belki ilk başta biraz karışık gelebilir. Bu son videonun birkaç dakikasını birkaç kere geri al, izle. Taşlar yerine oturacak ama daha detaylı öğrenmek istiyorsan katılda hem projeleri inceliyoruz hem de makroekonomi serisi var. Bölüm bölüm ve sürekli yenileri geliyor. Açıklamaya link koyarım. Karşınızda Fed varlıkları. Şimdi içinde bulunduğumuz, daha doğrusu yakında bulunmaya başlayacağımız döneme benzer bir dönem bakın burada iki bin on dokuzda yaşanmıştı. Takibinde burası gibi mi olacak birazdan geleceğiz. O zaman da Fed demişti ki bankacılık sistemindeki rezervler tehlikeli bir şekilde düştü ve biz parasal genişleme değil de teknik ayarlamalar yapıyoruz. Ama altı ay içerisinde Fed bilançosunu genişletti ve trilyonlarca dolarlık tahviller aldı. Yani Fed para basıp A B D'ye, hazineye borç verdi. Yine insanlar siyah ve beyaz olarak görüyorlar. Siyah görenler şu an yaşanan parasal genişleme değil diyor. Beyaz görenler ise aha bak iki bin on dokuzda da bunun benzeri olmuştu. Ondan sonra Fed dayanamamıştı, film kopmuştu diyor. Aynı iki bin on dokuz gibi olacak, uçacağız kaçacağız diyor. Hayır, uçmayacağız, kaçmayacağız.
Gerçek arada bir yerlerde. Gerçek gri. Peki gerçek ne? Gerçek şu ki freni patlamış aşağıya doğru giden kamyon olan finansal sistem ağır ağır, neden ağır ağır olduğuna geleceğiz. Beklenen kadar hızlı değil ama hızlanarak aşağı doğru gidişatına devam edecek. Ama kısa vadede insanların beklediği gibi para makineleri çalışacak, uçuyoruz, kaçıyoruz, yeniden başlıyor. iki bin on dokuz iki bin yirmi tekrarı yaşanmayacak. Çünkü her parasal genişleme aynı değildir. Yakında başlayacak olan parasal genişleme ile iki bin yirmi Covid dönemi olan parasal genişleme arasında dağlar kadar fark var. Peki o fark ne? F E D o zaman üç ayda üç trilyon bastı. üç trilyon. üç ayda. Çünkü fabrikalar kapanmıştı, turizm durmuştu, insanlar işe gitmiyordu, şehir değiştirmiyordu, insanlar dışarı bile çıkmıyordu. Bu sürede tahvil, mortgage filan her şeyi aldı. Varlık fiyatları fırladı, enflasyon patladı. Ama şu an, hadi gel karşılaştıralım. iki bin yirmi beş iki bin yirmi. Şu an Covid benzeri durma noktasına gelmiş bir dünya ekonomisi yok. Tedarik zinciri aksamıştı, ülkeler ham maddelere erişimde zorluk çekiyorlardı. Aslında büyük bir kriz vardı. Şu an başlıca A B D ve dünya ekonomisinde o kadar büyük bir problem yok. Devam ediyorum. Bir, ekonomi Covid'den tamamen farklı dedik. İki, stabil coinler A B D'nin çok işine yarıyor. A B D stabil coinleriyle yeniden kendi petrodolarını buldu. Bununla ilgili bir makale yazdım. Çok paylaşıldı. Detaylı okumak istersen açıklamaya koyarım. Stabil coinler A B D'nin çok işine yarıyor. Yani aslında Fed'in yükünü azaltıyor. Bu aracı tarafları, bankaları falan geçiyorum. Bu bütçe açığını gidermek için günün sonunda çalacağı kapı Fed. Yani A B D bu bütçe açığını gidermek için Fed'e başvurmazsa, yani Fed yoktan para basıp borç vermezse veya A B D daha az başvurursa daha az para yaratılmış olacak. Peki bu stabil coinlerle nasıl başarılıyor? Şimdi sen kağıt dolar veya fark etmez bankada dolar tuttuğun zaman A B D'ye direkt bir faydan yok. Sadece A B D'nin yumuşak güç dediğimiz soft power'ını genişletiyorsun. Ama sen stabil coin tuttuğunda stabil coin şirketleri stabil coinleri satıp dolarları gidip A B D tahvillerine park ediyorlar. Yani A B D tahvilleri alıyorlar. A B D de bu şekilde ucuza borçlanmış oluyor. Yani Fed'e gitmiyor veya daha az gidiyor. Yani Fed daha az para basıyor. Yani enflasyon kontrolden çıkmıyor. Hatta enflasyon beklenen kadar bile olmuyor. İşte anlıyorsun değil mi? Siyah veya beyaz görenlerden beyaz görenler uçacağız kaçacağız, para makineleri yeniden çalışacak, her şey uçacak diyenler yanılıyor. iki bin yirmi beş iki bin yirmiden tamamen farklı. A B D tahvillerini Fed dışında satacak bir yer bulursa, buradan ucuza borçlanırsa Fed yeni para yaratmak zorunda kalmaz ve dolar beklenenden çok daha güçlü durur. Bu dediklerimi zaten yaşananlar doğruluyor. A B D tam gaz stabil coinleri destekliyor. Desteklemeye devam edecek ve dünyada dolarizasyona, daha doğrusu stabil coin dolarizasyonuna sebep olmak istiyorlar. Ve bu yaşanacak çünkü stabil coinler hem insanlara, evet dolar kötü ama kötünün iyisi, stabil coinler hem insanlara Kendi devletlerinin çok daha kötü, çok daha fazla devalüe ettiği paralardan kaçış imkanı sunuyor. Üstüne de tokenize edilmiş yedi yirmi dört ulaşabilecekleri hisse senetleriyle, emtialarla, diğer varlıklarla modern piyasaların önünü açıyor. Gelişmekte olan ülkelerde, Afrika ülkelerinde tam gaz dolarizasyon ama stabil coin dolarizasyonu yaşanacak. Bu şekilde de stabil coin şirketleri artık en çok tahvil tutan kurumlar ve ülkeler arasındalar. A B D'ye ucuza borç verecekler ve dolar beklenenden çok daha güçlü duracak. iki bin yirmiden tamamen farklı, Covid dönemindeki gibi durmuş, durma noktasına gelmiş, fabrikalar kapanmış, ülkelerin resesyonda olduğu bir ekonomi yok. iki. A B D yeni petrodoları olan stabil coinleri buldu. üç ise pastanın çileği, gizli vergi olan gümrük tarifeleri. Gümrük tarifelerini küçümsemeyin, geliri yüzde beş ila yüzde on arasında artıracağı konuşuluyor. Türkiye'nin borç G D P oranına bakarsak gümrük tarifesi ve dolaylı vergiler çok işe yarıyor. Gümrük tarifeleri artı dolaylı vergiler artı enflasyon borç G D P oranını düşürdü. Hükümet bunlardan devasa bir gelir elde ediyor. Gümrük tarifeleri ve dolaylı vergiler çok işe yarıyor. Elbette bu insanlar için iyi bir şey değil. Çok kötü bir şey. Gümrük tarifeleri birer vergi. İyiden ve işe yarıyordan kastım hükümetler için işe yarıyor. İnsanlar için iyi mi? Elbette değil. Ama sen hükümetler için birer rakamsın. Barkodsun. İnsanlar için nasıl iyi olsun? Tarifeler, tekrar ediyorum, birer vergiler. Lütfen şu iki görüşten birindeyseniz derhal silin. Biliyorum insan beyni uç noktalara çekilir. Ya aşırı iyimserlik ya aşırı kötümserlik. Dikkat edin, bu iki uçta içerik üretenler çok fazla dikkat çekerler. Bir tarafta bu parasal genişleme değil. F E D ismini öyle koymuyor ama para basacak. Ufak da olsa, geçiş aşaması da olsa bu bir parasal genişleme. Veya diğer tarafta para basma makineleri çalışacak, hiperenflasyon, uçacağız. Hayır. Gördüğünüz üzere ekonomi iki bin on dokuz iki bin yirmiden çok daha iyi. Stabil coinler A B D'ye can suyu oluyorlar ve gümrük tarifeleri A B D'nin gelirini önemli miktarda arttırıyor. Evet, bunların hiçbiri freni patlamış, yokuş aşağı doğru sürüklenen, gittikçe hızlanan kamyonu durduramaz. Ama yavaşlatabilir. Sadece yakın gelecekte beklenen kadar hızlı olmayacak ve beklenen kadar büyük hareket yaşanmayacak. Biliyorum insanlar çok olumlu veya çok olumsuz tarafı seçiyorlar ama gerçek her zaman arada bir yerlerde. Peki geldik bu varlıklar için ne anlama geliyor, ne alınmalı, ne satılmalı, neleri iyi günler bekliyor. Altın ne demiştim hatırlıyor musunuz? Tam şunları söylemiştim. Video çok uzamazsa söylediğim yerleri kesip koyarım. Demiştim ki altın şu an çok yükseldi. Popülerlik açısından kırmızı alanda. Kısa vadede biraz dinlenecek, soluklanacak, hatta soluklanacak dedim. İnsanlar da çok mu yüksekten girdik deyip düşüşü görünce altınlarını satacaklar ve soluklanma periyodunun ardından yükselişine yavaş yavaş devam edecek demiştim. üçte üç tahmin. Altın ağır ağır tırmanışına devam edecek gibi gözüküyor. Bitcoin'de bu Fed'in kırk milyar dolarlık tahvil alımlarının artık bundan sonra her ay yaşanacak olmasıyla beraber Bitcoin'de yeni bir dalga başlayacağına ve geçtiğimiz aylarda altında yaşanan coşkuyu hatırlıyorsunuz.
Dahasının Bitcoin'de yaşanacağına inanıyorum. Elbette sen daha düşük seviyeler bekleyebilirsin. Bundan bir hafta sonra, bir ay sonra, iki ay sonra üç, beş, on bin dolarlık geri çekilmeler bekleyebilirsin. Veya onun yerine piyasayı zamanlamak yerine dolar maliyet ortalamasına başlarsın. Belki iki ay, belki üç ay haksız kalırsın. Sonra yalnızca bir kere haklı olduğunda kolay para kazanabilirsin. Genel olarak emtialar adına ama özellikle enerji emtiaları, daha da spesifik olursak uranyum adına çok olumluyum. Ve gelişmekte olan piyasalar. F E D bilançosunun ağır ağır büyümeye başlamasıyla beraber, parasal genişleme ile beraber gelişmekte olan piyasalar, borsaları rahat bir nefes alacaklar. Ama burada ülke seçimi önemli. Bir sonraki videoda genel bir kripto videosu çekeceğim. Bitcoin'den ve özellikle Ethereum'dan bahsedeceğim. Yeni gelecek videoları kaçırmamak, hatta ilk görenlerden biri olmak için mutlaka abone olun ve yandaki zil butonuna tıklayıp bildirimleri açın. Sosyal medya hesaplarım aşağıda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.